Al, al bakalım. Al pompalı. Yapayım şunu. Açayım. Nasıl yaptın ya onu? Bana da versene. Olmaz. Biz işimiz var. Olamaz, kameramanlar düştü sınavımıza. Açtım, hadi gelin. Oraya. Ne oldu? Ha? Ne oluyor? Bakmalıyım hemen. Ha. Hmm. Yani şeyler üretiliyor, üretiliyor, üretiliyormuş. Hmm. Hayır, ya saldırma. Tamam ya. Dikkat dikkat kameramanlar. Dikkat dikkat. Dikkat. Kaçın. Aa! Kapattım çabuk. Ne yapıyorsun? İnşaatçı zarar ver. Hasar al. Hayır. Atla çabuk. Aa! Aa! Bye bye. Senin intikamını alacağız. Al bakalım. Al. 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 Of. Of. Aa. Al bakalım. Al pazarı. Pazarlıklanmam. Oh! Ses ses bomba patlatırım böyle. Tamam, iyi işte dostlar. Hmm. Devam edelim. Burada işkence mi çekiyorlar, ne yapıyorlar? Yoksa bir yeni mi gibidir? Bunlar yoksa burada bir haps mi kaldı? Rüyama girecek ya. Neyse.
Ne oluyor? Merhaba. Aa, wow. Oh. Aa, ne yapıyorsun? Sonunda iş bitti. Hayır, geldiler. Skibidi tuvaletler. Kaçın. Aa. Oh, kurtulduk. Nasıl dedim? Hayır, gelin orada başına başına dans etmeyin. Ya ben size ne dedim? Hayır ama. Ne yap? Ne yaptın? Zaten sayımız azalmıştı. Onları bekleseydik biz de ölecektik. Siz anca hiçbir şey, hiçbir şekilde kazanamazsınız. Açalım lan şurayı da. Orada ne var? O sarı ışık ne? Çabuk o kameramanları öldürün. Ya. Büyük, büyük. Tamam, Gmail var. Geliyorlar. Şarjımı bitireceğim. Neredeyse ne yapıyorsun? Al. Skibidi tuvalet. Dikkat dikkat. Titanların operası geliyor. Keşke elime yere tutuşsalardı. Hadi gel enerji küpünü de geç, geliştir, geliştirelim, geliştirelim. Kendimi bayağı güçlü hissediyorum. Bana benimki de bozuk. E oldu canım, sen beni pazarlıklamış. Ay, gıcıklamıştım. E oldu yani. Onu ben değil, pazarı yaptı. Sanki ben kontrol edim. Kontrol edip kendim kafamı göre yaptım. Allah Allah. Boyum kadar silah geldi ya. Hadi al. Bizimle birlikte içeriye gireceksin, tamam mı? Tamam. Silahımı hazırlıyor. Sırada gibi de olabilir.